Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şurada gördüğünüz terk edilmiş okula giriyoruz. Hadi bakalım girelim. Terk edilmiş okulun bahçesi burası. Şöyle. Evet, girelim. Hadi bakalım. Gireceğiz. Şuradan. Ben neden önden gidiyorum?
Sadece gülüyorum.
Bu arada arkadaşlar siz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Burası Allah. Ne? Burası tuvalet. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Gel Elif gel gel. Burayı çok detaylı göster.
Şeytana çarpar.
Tövbe yarabbim. Şeytan arkadaşlar bir bakıyor. Burayı göster. Bodrum. Arkadaşlar bak Bodrum yazısı var.
Sevmek lazım, görmek lazım, havamızı bozmayalım.
Aman. Allah düşüyor. Evet arkadaşlar burası merdiven. Okulun
Girişi burası.
Evet, burası.
Bak orada yazı yazıyor. Oku bakalım onu. Hadi bakalım.
Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Elif yakınlaştırır mısın? Kameramanın eli var. Allah! Yazıyor.
Müdür
Müdür odası.
Müdür odası.
odası. Kapatmışlar kapıları.
Şirince diyor.
Gece.
Ay girmeyelim ya. Göster oraları sen. Girelim mi? Ay.
Abla.
Kırılmış sandalye. Arkadaşlar şurada bir kırılmış sandalye var. Yıkılacak gibi burası. Gelin.
Tahtamız Burcu yazıyor.
Aa evet, Burcu Yasemin Mevlüt. Şöyle müdür odası. Bakak mı?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Tamam. Şöyle burası da yıkılmış yani. Nasıl satayım? Tamam. Burada bir yerlerde. Ama gülün ne yazıyor? Fatma ne? Orada. Çağırıyor. Açılmıyor. Aa evet, burası sınıf mı? Hayır bakmam. Annem korkuyor. Ay arkadaşlar benzin. Daha tahta. Şöyle sıraları gösterelim. Evet, şöyle sıralar şöyle.
Gel gidelim. Burası ne? Orada yazı yazıyor. Ay o ne? Arkadaşlar. Oha. Ödüm koptu. Tamam, burada çok bir şey yok. Böyle arkadaşlar. Biraz kısa oldu ama yani, ay diğer tarafta, diğer taraf. Cam kırıkları var yerlerde. Şimdi diğer tarafa bakacağız. Gelsene Fatma abla.
Gelsene Fatma ablası.
Gel. Tamam. Burada şey var. Bunun içinde ne var acaba? Oha, şu tavanı göstersene Elif. Kocaman. Yerlerde çökecek gibi. Böyle. Bu ne? Aa, koridor var Elif şurada. Koridor var. Ay buraya gir.
Buraya ben tek başıma girmem.
Oraya girmiyor.
Girelim de ablam gelsin.
Sen ateşine dağlarda. Ama çok yapışıyordum yere.
Ablam çağır.
Fatma abla. Dur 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 dur.
Yine ilk ben gireceğim oraya.
Bekle. Lojman yazıyor. Bir dakika, şu yazıyı göster.
Lojman burası.
Arkadaşlar burada lojman yazıyormuş.
Lojman.
Lojman ne?
Yanmıyor ışıklar.
Tamam. Gel.
Aynen, ilk ben yine gireceğim önden. Ablam gelmez, ben girmem oraya.
Fatma abla gel. Ay sesim yankılanıyor. Dur bakayım bunlar çalışıyor mu?
Çalışmıyor, çalışmıyor.
Bak Fatma abla bak.
Ben burayı tek başıma girmem.
Yani. Arkadaşlar burası ne lan burası? Mutfak mı?
Kantin gibi düşünün işte, öyle bir şey.
Kantin gibi bir şey. Ne yazıyor?
Yanmıyor.
Ve burası tuvalet, oraya boş ver.
Yani
Gel gidelim arkadaşlar. Çok korkunç değil de.
Terk edilmiş.
Evet, terk edilmiş okul. Hiç yıkılmamıştı, hiçbir şey yapmamışlar. Evet arkadaşlar, başka bir şey var mı burada?
Bir dolaşalım etraf.
Dolaşalım.
Anne geçeyim ben.
Burası okulun etrafı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz kırk ışıktayız. Kırk ışık diyorlar değil mi? Kırk. O ne?
Buraya girmedik biz. Ha, buraya arka taraftan giriliyor, gel.
Abi bir tane daha var mı? Geliyorum arkadaşlar. Burayı da çok girmeye gerek yok bence.
Burada bir oda var.
Artık geldim.
Üstü olmadı.
Altıma sıçacağım. Arkadaşlar burada ben son TP'mi doğum günüme kadar kaç like alır diye bir topluluk attım. Doğum günüm 17 Ocak. Lütfen beğenin.
Burası böyle soba falan var.
Evet.
Girmeyelim oraya.
Hadi gidelim.
Şuraya bakalım, burada ne var?
Evet, şuraya bakalım. Arkadaşlar yoruma kesin şey yaptınız. Kanalın sahibi falan yazacaklar. Bu kadardı arkadaşlar.
Burası ne diye geçiyor?
Bakalım.
38 no.
Tamam. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.